Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bakım cihazını inceleyeceğiz. Ee, normal ben kullanmıyorum ama <laughs> mecburen gerekiyor bazen. Gel gelelim kutuda neler var neler yok onlara bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle markadan başlayalım. Markamız İnsua. İlk kez duyuyorum. Ee, burun trimmer, hani burundaki tüyler için, bir de e, favoriler ense mense falan filan için başlığı da burada zaten. İkisi bir arada diyor. Burun için bir de e, ense mense işte favori falan için. Yeni versiyon, altta da kırmızı bir işaret var. H D yüz iki yazıyor. Şimdi bizim ürün incelememiz böyle. Yani kutuyu açıyoruz, elli saat kullanıp sonradan şey yapmıyoruz. Daha sonra gerekirse kullanıcı deneyim videosunda gerekli bilgileri veriyoruz. Ürün hala yaşıyorsa eğer. Şimdi model numarası H D yüz iki, onu anlamış olduk. Yıkanabilir e, hijyenik başlık. Tamam, güzel. Kulak için de oluyormuş bu temizleme olayı. Tabi kulağınızın köküne kadar bastırmayın. Böyle hafif hafif yapabilirsiniz. Burun için ve favoriler falan filan için arkadaşlar. Tabi bunların hepsi Photoshop <laughs> olduğu belli. <laughs> Olsun bu kadar. Ee, sekiz, sekiz saat şarj edin ibaresi var burada. sekiz saat şarj ettikten sonra kullanımınız uygundur diyor. Ee, güç olayı arkadaşlar üç watt. Voltajla iki yüz yirmi iki yüz kırk voltaj arasında elektrikle galiba çalışıyor bu. Ee, çalışma frekansı elli hertz, yani şarj etme frekansı. Hani elektriklerde şey var ya, elli altmış hertz falan filan o arkadaşlar. Sıkıntı yok, ellide altmışta da çalışıyorlar. Bu açma kapama düğmesi galiba bu olsa gerek. Türkçe gözüm Türkçe bir şey arıyor yok. Ee, yukarıdaki motorun özelliğini, yani bu yukarıdaki parça da motorun özelliğini işte yüksek hızlı motor diyor. Elektrik girişi şu aşağıdan, bu da şarj olduğu zaman ben yanıyorum diyor. Full şarjlı arkadaşlar, yani altı sekiz saatlik şarjla e, kırk beş dakikalık bir çalışma ömrü sunuyor. Gayet güzel. Evet, şimdi geldik kutuyu açmaya, bakalım bizi neler karşılayacak. Yeni güncellenmiş diyor, yani ürün yeni galiba. Yeni yapılmış bir ürün olsa gerek. İnovasyon harikası. Kutunun içine öncelikle arkadaşlar böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu Türkçe ama güzel. Burun kılı ve yüz kılı düzeltme makinesi diyor. Arkada garanti kağıdı falan filan, kim getirmiş kim götürmüş onların bilgisi var. Buna da bakım makım olayları bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tutayım, belki durdurup okumak isteyeniniz olur.
Evet, telefon çaldı, ona baktım. Yani herhangi bir şey yok. Burada sınırlı iki yıllık garanti yazıyor. Rose ürünü ücretsiz olarak onarır veya değiştirir diyor. İyi, güzel. Yani garanti kağıdı arkadaşlar bu. Bunu lazım değilse at ama lazımsa kalsın. Şimdi ürüne geldik. Ürünün şöyle bir fişi var arkadaşlar. Akordeon şeklinde. Akordeon ama ha. <laughs> Yine böyle teyp girişine benzer bir giriş mevcut. Buna küçük bir fırça var. Hmm. Bu arada bu Mardin ve civarında şu küçük böceklerden çok var arkadaşlar. Şunun üzerine de yumurtalamış mı sıçmış mı artık ne yapmışsa. Şurada beyaz beyaz noktalar var. Neyse, böyle bir fırçası var. Bunu ben elimi kolonyaleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar, elimi kolonyalayıp geldim. Sıkıntı bir şey ya o böcekler. Her yerde var bunlar. Şey, ense ve favori düzeltme başlığı böyle arkadaşlar. Herhangi bir elektrik aksam yok. Şurada bir plastik giriş yeri var. E, motorun başı buraya giriyor ve çalışıyor arkadaşlar. Bunu da ayıralım. Ha, boyut olarak bir kalem diyebiliriz hemen hemen ama genişlik olarak bir kalem değil. Kapağı, kapağı nasıl açılıyor? Kapağı böyle insanca çektiğimiz zaman gelir bence. Şöyle yani çektiğimizde geliyor bir şekilde. İnsua. Burada şarj olma, şarj olduğu zaman buradan yanan bir L E D var arkadaşlar. Şunu elektrik olmadığı için test edemiyoruz. Nasıl şarj edersiniz? Yine şunu şöyle ya da böyle fark etmez takarsınız. Bunun fişi biraz daha iyi. Ee, o az önce ben az önce inceledim de siz artık nasıl izleyeceksiniz bilmiyorum. Bir L E D ampul incelemiştik. Onun fişi gibi küçük değil en azından. Bunu oturttuğunuz zaman oturur bu. O yüzden bir güven verdi bana. İnsua şarj edilebilir falan filan. Telefonun şarjı da bitmek üzere. Şimdi diyor ki arkadaşlar burada kutuda burada da diyor ki şarj zamanı sekiz saat. Bir sekiz saatlik şarj lazım buna. Nedense. Şu çıkıyor. Motoru burada arkadaşlar. Şu başlıklar böyle. Şimdi şarj girişi burası. Ve daima önerisi şu. sekiz saat şarjda kalsın. Şarja taktığınız zaman burada bir L E D yanar. Halen elektrik yok. Yoksa test ederdim. Şimdi başlık böyle arkadaşlar. Bu burun ve kulak için tabii kulağınıza böyle köküne kadar basmayın. Şöyle ucundan alabilirsiniz. Kulak tüyleriniz için. Böyle dışarı fışkıranlar için en azından. Motoru burada arkadaşlar. Yine diğer aparatı da şöyle takabilirsiniz. Şöyle oturtabilirsiniz yerine. Şuralar çıkıyor arkadaşlar.
Temizleyebilirsiniz bunları. Sonra tekrardan nasıl takacağız? Heh. Şöyle yerine oturuyor. İyi, güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Bir de nasıl çalıştığını göstereyim bir motor sesini duymak isteyen arkadaşlar için. Nasıl açılıyor? Böyle. Açma kapama buymuş. Bunu kaldırdığım zaman açılıyor. İyi, can çekişe çekişe çalışıyor. Biraz daha şarjda kalması lazım galiba. Çünkü şarja takmadan deneyimledik. Yani bu pek güven vermedi ama bu da böyle çalışıyor arkadaşlar. Gayet iyi gibi. Tabi bu tür ürünleri çoluk çocuğun eline vermeyin. Ee, mümkün mertebe kendiniz yapın kendi işinizi. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir ürün incelemesi diyelim kısacası. Heh, ürünün kullanıcı deneyimi videosu olursa arkadaşlar ileride eğer bozulmazsa ürün ve kışın, e, büyük ihtimalle kışın olsa gerek, e, bir ürün inceleme videosundan ziyade kullanıcı deneyim videosu gelir. İşte ürünü kullandım, memnun muyum değil miyim, üründe bir sıkıntı oldu mu olmadı mı, onları aktaracağım videolar oluyor genelde. Genelde bunu her türlü ürün için yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ki hani ben bunu aldım da siz de alın demiyorum. O yüzden e, testlere de böyle işte sıra sıra hangi ürüne denk gelirse arkadaşlar kullanıcı deneyim videosunu çekiyorum. Yani umarım faydalı oluyordur sizler için. Zaten hobi için yapıyorum. Herhangi bir gelirim ellerim yok. Yani hobi amaçlı böyle bir incelemeler silsilesi yapıyorum. Faydalı oluyor mu olmuyor mu? İnşallah faydalı oluyordur. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz.